Derince ilçesi D yüz Karayolu Derince Tüneli'nde meydana geldi olay. Yaşlı bir erkek şahıs köprüden tünele düştü. Tünelin içinde hareketsiz yatan bir şahsın görülmesi üzerine durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine sağlık ve polis ekipleri bölgeye sevk edildi. Sağlık ekiplerince yapılan incelemede şahsın hayatını kaybettiği tespit edildi. Köprüdeki demir korkulukların dibinde ise şahsın terlikleri bulundu. Hayatını kaybeden yaşlı adamın üzerinden kimlik çıkmadı. Yaşlı adamın cansız bedeni adli tıp incelemesi için cenaze nakil aracıyla Kocaeli Devlet Hastanesi morguna götürüldü. Polis ekiplerinin olayla ilgili başlattığı inceleme sürüyor.